Hepinize bir şey Lan o şarkı ağzınıza koyayım. Sikeceğim ya. Halayı çekiyorlar ya. Mahallede bir rahat yok. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Yükseldiyken bekleyin, geliyorum. Amına koyacağım ya. Halayı çekiyorlar mahallede, halayı halayı. Götünüze sokacağım o parmaklarınızı. Amını siktiğim çi. Amını siktiğim mahallesinden bıktım ben. Yok hurdacı geçiyor, yok oyun havası oynuyorlar. Neyse. Yükseldikken göz gibi iyi pizza veya kötü pizza. Ananın pizza oyunu oynayacağız. Pizza yapacağız. Bu bizim görevimiz değil ama oyun bulamadım. Artık korku oyunlarını biraz bırakmamız lazım. Sakinliğimizi korumamız lazım. Hep korku korku oyunu olmaz. Şimdi sizin için pizza oyunu başlasın. Şey yapacağız herhalde buradan. Neydi? Pizza şefi olacağız ve millete pizza dağıtacağız. Sanki kurban bayramı zamanı. Ne zaman doğdun? Anneannem çok ses geliyor. Ne zaman doğdun? Ya ben bunu sallayayım, bana ne ya. Devam. Salladım. Çünkü ne zaman doğduğumu hatırlamıyorum. Kimlik belgemde yazıyordu ama amına koyayım, bana ne. Ya. Şimdi başlayalım. <coughs> Bağırmaktan ağızlarım ağrıdı ya. Bu ne lan? Ne diyor? Birinci gün. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde nereye bulaştığını farkında mısın? Ne diyorsun lan? Amına siktiğim. Olur. Ulan mı peynirli bir pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim sonlu peynirli pizza istiyormuş bizden. Bu bak anlatayım bilmeyenler için. Bu bizim karşımızdaki önceden taşınan bir pizzacıymış. İşte kötü pizzacı bu, bizimle kapışacağız yerde pizza. Yap bakalım bir peynirli pizza da görelim. Tabi. Piç. Sinir etti beni. Şimdi hamurlarımızı doyalım. Tamam anladık. Tamam. Tamam mal tamam. Bunu alıyoruz.
Şöyle sürelim. Peynirimizi alalım. Peynirimizi alalım. Üstüne atalım. Oh! Şöyle güzel. Lan. Evet, pizzamız pişti. Buraya koyalım. Şimdi pizzayı ortadan böleceğiz herhalde. Bir. Şöyle böldük. Şöyle böldük. Şöyle de tam ortadan böldük ve pizzamızı bunun içine koyuyoruz. Güzel. Al bakalım. Ha, şimdi ona vereyim de görsün. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Lan siktir git. Asla usta Aa, okuyamadım. Bir pizza istiyorum fakat o sosisten malzeme hiç bulaşmasın, sadece o sos ve peynir. Tabi. Hamur atalım. Ya sikeceğim. Tut şöyle tut. Şöyle atalım. Oh tamam. Biraz da peynir. Hatta ben fazla peynir koydum. Bir şey olmaz lan. Pizza pizzadır. Hadi hadi hadi. Amanın. Tamam koyduk. Şimdi şöyle bir, 2 ve üçüncü dilim. Pizzamızı buraya koyalım. Kapatalım. Ve müşterimize koyalım. Al bakalım. Bu pizza benim Gülcan amcam. Okuyamadım Türkçemi sikeyim. Pizza onun için buradayım. Pizza onun için buradayım. Arkasında bebek var lan tipiniz. Tabi. Kitap koyayım abi. Kitap koyacağım onun arkasına. Ya şimdi düşemez. Hemen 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 hemen. Oo. Pizza bölsüz olmaz. Peynir. Hadi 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 hızlı. Hadi. Koy. 10 pizza şefi olduk bir de. Amına sikeyim. Ace oynadık. Korku oyunları oynuyorduk. Bir de başımıza pizza çıktı. Amına sikeyim ya. Neyse. Bakın benim tablet bok gibi. Dünyanın en çirkin tableti bu.
Yeni tablet ama bok gibi, ben bunun kafasını siktim iyice bu tabletin. Orta. Pizzamızı alalım. Kutuyu yapalım, kapatalım ve müşterimize verelim. Covid'den dolayı paket servisi yapıyoruz. Kusura bakmayın. Bu pizzanın okuyamıyorum ki, hemen yazı. Bir peynirli pizza sosun olmalarını asla unutma. Sosu unutma. Sos asla unutma. Sossuz zaten pizza olmaz. Salak, ananı sikeyim, hamurumuz az kalmış. Oh bak bak ne güzel ses geliyor. Ama sosumuz biter. Biraz peynir koyalım. Peyniri çok fazla vermiyoruz. Çünkü peynir biraz... Çok fazla peynir yemeyin, sağlığınıza dokunur. Demişler. Dermişim. Gelirsem dövermişim. Al hadi, al hadi, al. Bıktım ya. Koy şunu, koy şunu, koy şunu. Hadi. Başımıza korku oyunu çekiyorduk, bir de başımıza pizzacı ona geldi. Başka oyun bulamadım. Bok gibi, yarrak gibi oyunlar var. Kusura bakma, biraz geçtim bu kargoda. Geciktim kargoda. Sevgili fırıncı, dünyanın en pizzanın işte. Tamam. Okumadan bana. İyi günler. Belki öğlen daha ama pizza için uğrarım. Bu da pizza için uğrayacak. Siktir git. Bir gün kazanıç bahşişler. Toplam 16.26. Pi Allah belanı versin. Bir gün çalıştık lan, bir gün. 16 lira ne? 16 herhalde ücretsiz. Al. Aa, sucuk aldık. Oo, mantarlı pizza. Oo, mantarlı pizza. Oo. Sadece daha var, daha var mantarlılara. Bu ne amına? Aa! Çok verdiyiz. Anne merhaba. Pizzanın içinde kimse neden unutmasın. Lan bizim dükkan bu. İzle. Ne? Geldim. <laughs> Evet. Ay yine geldi bu orospu çocuğu. Peynirli pizzalar en güzel. Olur. Tabii. Sucuklu pizza yap diyor bana. Tadacakmış. Tat lan o zaman. Şöyle sosumuzu dökelim. Tamamını döktük bile. Şöyle bir de sucuk. Şöyle şöyle, oh mis gibi. Bol sucuk.
Tamam. Koyalım. Oh mis gibi pizza. Benim bile acıktım lan, şimdi gideceğim yemek yiyeceğim amına sikeyim. Pişti. Ama biz bu pizzaları fırına atmadan mı getiriyoruz? Fırına attık herhalde. Bu fırın sayılır. Kapatalım. İşte orospu çocuğu, Covid'den dolayı paket servisi yapıyoruz. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Dermişim. Asla dermişim. Gelirsem dövermişim lan orospu çocuğu. Sucuklu tabi. Bak dermişim dedi bana. Mal, TikTok'tayız sanki. Oğlum bu bana hep şaka yapıyor. Ben bunu sikeceğim birazdan. Tabii ki de. Oh çok fazla. Ananı sucuk atacaktık. Oh, şöyle etraflarına bayağı bir sucuk atalım. Çok fazla sucuk yemeyin. Karnınızı acıktır. Ben fazla sucuk koymayacağım size. Sadece burada 12-13 tane sucuk vardır. Ha, oğlum burada 13 sucuk vardır. E bu fırınmış lan. Bir bak tık yapıyor. Kestik. Kestik. Tık kestik yine. Hanımefendi Covid'den dolayı paket servis yapıyoruz. Ya yeter, buna aynı şey söylemeyeceğim. Bu pizza bir mükemmel. Böyle ben de okuyayım artık. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tamam tabii. Hayır deselim ne olacak? Hayır desek bence gidecek. Ama hiç demek istemiyorum. Param düşmesin. Şöyle. Kaşarlı. Ne ara 11 dakika oldu ya. Dur bir el daha oynayalım da sonra videoyu bitirelim. Oğlum ben oyuna kendimi kaptırmışım. Normalde şu anda şöyle video bitirmem lazım. Ama oyun bayağı iyiymiş. Belki bunun bölüm bölüm de gelebilir yani. Çünkü oyun bölüm bölüm ya. Olabilir yani. Ama geleceğini o kadar zannetmiyorum. Çünkü biz korku oyunlarına alışıyoruz. Böyle bok gibi oyunları ben sevmiyorum. Keşke bu pizza da hiç bitmese. Keşke bu pizza hiç bitmese. Tabii ki de bitmeyecek. Hep buradayız. Selam bana bir pizza lütfen. Lütfen demene gerek yok. Yapacağım zaten. Ne asıl bir pizza istiyorum. Ananın amına! Ya yapma anne! Ya anne!
İpucu. Bir doğru açımın sucuklu sos. Her şey karışık pizza desene. Ya, salla işte karışık pizza. O sosumuzu koyalım. Sossuz pizza olmaz. Sucuk sucuk o o o o o o o. Çok fazla sucuk atmıyorum hanımefendi, kusura bakmayın. Midenize dokunur. Sonra ishal olursunuz. Sonra bana gelme, beni şikayet etme Play Store, Google Play'den bu pizza iğrenç diye. Bana ne amına koyayım zaten. Benim dükkanım değil. Ben pizza açmak istemedim. Ya mal. Al. Ye götüne sok o pisliği. Teşekkür ederim. Müthiş bir başarı. Tabii ki de. Reklam çıktı ya. Neyse arkadaşlar, reklam çıktı, boş verin. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bildirim tuşlarını kırmayı unutmayın.
Arkadaşlarımla eşli masada oynayabiliyorsun. Üstelik masadayken sessiz sohbet.